Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Ben Ali Burak.
Ben de Ömer Ege. Bunu Ali ve Ege kanalına mı atalım? Hangisini atalım?
Bence de Ali Burak'ın kanalına atalım arkadaşlar.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Evet, bugün Ülker Yupo Challenge yapacağız arkadaşlar.
Hı. Acı gelenler.
Evet arkadaşlar, bakın şimdi. Keskin nane aromalı var. Şöyle göstereyim. Dur, görünmüyor. Ha, keskin nane aromalı. Acı biber aromalı var. Şöyle. Ondan sonra kola aromalı var. Bir de meyve aromalı var. Böyle aromalar var arkadaşlar. Şimdi açıyoruz biz. Vallahi ben bundan bir kere yemiştim. Acı biberi çok kötü. Yani çok acı.
Evet, bence de.
Çok yaşa, çok yaşa. Evet arkadaşlar, yanımızda sularımız var. Benim de suyum var yanımda.
Çünkü yanarsak
Yani yanabiliriz. Şimdi açıyorum. Nasıl açacağız bizim paketi?
abi bak şöyle yap.
Ha, abi şey.
Minik yap.
Açtım açtım. Arkadaşlar açamıyorum. Arkadaşlar az önce suları koyarken minik bir kaza yaşadık. Açtım bu arada. Minik bir kaza yaşadık. Ali Burak gitti, klavyemi, kulaklığımı, her şeyimi ıslattı. Sonra en sonunda kurtardım ama. En azından şu anda kuruyorlar. Şu an çalışıyorlar yani. Neyse boş ver. Şimdi Yupo challenge'larımızı alalım. Biz arkadaşlar burada cezalar da yazıyor. Biz ceza yapmayacağız arkadaşlar. Biz böyle sadece yiyeceğiz. Değil mi Ali? Hı hı. Çak. Sen çıkmıyorsun ama kameraya. Çok yana geçme. Ha, şöyle. Ama böyle çok yamuk oldu. Nasıl yapsak? Çak kamerayı. Ha. Şöyle yapalım. Aynen, tamam. Sen de gözüküyorsun. Şimdi sen mi çekeceksin ben mi? Taş kağıt makas yapalım mı?
Ben.
Taş kağıt makas.
Olur.
Taş kağıt makas.
Evet makas. Tuvalet.
Ya tuvalet yok ki. <laughs> Tamam. Tuvalet yok, normal. Taş var, kağıt var, makas bak. Bu taş, bu kağıt, bu makas, tamam mı?
Ben taşım.
Tamam. Oğlum söylemeyeceksin. Taş, kağıt, makas. Taş, taş, kağıt, makas. Yendin, tamam. Sen hep taş alıyorsun. Şimdi çek. Kim çekiyor? Ben mi çekeceğim?
Ben.
Sen çek.
Dakika.
Anlamadım ki. Neyse. Şimdi çekelim birimiz. Oğlum seçme, direkt al.
Kırmızı. Aa!
Tamam, ye bakalım nasıl gelecek. Meyveli mi? Kolalı mı?
Arkadaşlar normal meyveli herhalde.
Meyveli mi çıktı? Herhalde.
Herhalde.
Bakayım kokusuna. Çok şapurdatmaz. Tamam. Ben çektim bir tane, böyle çıktı. Bu arada üstlerinde, hepsinin üstünde arkadaşlar bakın. Şey var. Çok kameraya göstereyim.
Annem yandım.
Yandın mı? <laughs> Ne çıktı? Arkadaşlar Ali'ye sanırım naneli çıktı. Bakın bakın. <laughs> Su içiyor. Çok komik arkadaşlar. Ben de göstereyim bakın, böyle soru işareti falan var üstlerinde. Kırmızılarda da var soru işareti. Oğlum bitirme hepsini. Hepsini bitirdi ya. Gene soru. Gene şey çıktı. Bir kırmızıları da göstereceğim de. Çıkmıyor. Kırmızı yok. Kırmızıları daha az yapmışlar. Buldum. Bakın arkadaşlar kırmızılar da şöyle ama ben şimdi elimden yeşil çektiğim için yanlışmış. Yeşil çektiğim için yeşil yiyeceğim. Şimdi ben de yiyorum. Bakalım ne çıkacak.
Yem. Ne çıkacak? Ne çıkacak arkadaşlar?
Ne çıkacak?
Ne?
Arkadaşlar sanırım kola aromalı çıktı.
Ben de koyamam. Ben
Sana nane çıktı oğlum. Acı diyorsun ya.
koydum.
Acı biber de olabilir, bilmiyorum.
Bana bu çıktı.
Tamam. Sen ondan mı aldın? Ali Burak yeşil seçti. Bana da kırmızı geldi.
Gene, gene.
Şöyle. Gene hep ters tutuyorum. Gene hep. Evet, sana ne çıktı?
Bana bu çıktı naneli. Ya, gene.
Naneli olduğunu bilmiyorsun.
Evet.
Arkadaşlar hayır. Hayır, videoyu kapayacağım. Hayır. Acı biber çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok acı. Ah.
Su su su. Su yenmiyor.
Dur.
Su yenmiyor.
Arkadaşlar. Affedersiniz, çok acı.
Arkadaşlar şey ama
Oh.
ben de yandım. Benimki şey aramalı.
Ne aramalı?
Bu aramalı.
Nane aromalıymış Ali Burak. Helal helal, iyi misin?
Var ya. Yandım.
Yandın da sen suyunu bitiriyorsun. Tamam. Sen mi çekeceksin? Ben çektim. Sen de çek.
Çekeyim. Bir.
Kırmızı. Dur.
Ya seç işte. Fark etmez. Zaten hiçbirini bilmiyoruz.
Aa, gene ona çıktı. Yaşa.
Belki meyvelidir, belki kolalıdır. Hiç belli olmaz. Belki de acı biber. Yeşil çıktı. Yeşil çektim.
Ana meyveli çıktı.
Acı çıkmadı mı?
Hı hı.
Bakalım. Benimki yandın mı?
Hı.
Evet mi?
Hı hı hı.
Tamam. O zaman nane çıktı.
Şimdi yandım.
Bana meyveli çıktı arkadaşlar. Yanmadı ağzım.
Arkadaşlar pardon, suyumu bitirdim ama doldurup geliyorum.
Durun arkadaşlar, ben videoyu kesiyorum, hemen Ali'ye doldurup geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu doldurduk, geldik.
Aman.
InShot tamam, InShot. Evet arkadaşlar, bu arada bu videoları InShot'tan birleştiriyoruz. Şimdi Ali'cim sen seç. InShot, InShot, InShot.
Şurada. InShot
InShot diye bir uygulama var arkadaşlar. Biz onu kullanıyoruz montajlarımız için. Böyle videoyu kesip birleştirmek için. Videolarımızı birleştirmek için onu kullanıyoruz.
Müzik yapmak için
Aynen müzik falan da koyabiliyoruz. Yazı yazabiliyoruz. Siz de InShot'ı yükleyebilirsiniz. Şimdi Ali Burak seçti. Ne çıktı Ali'cim?
meyveli.
Meyve, tamam. Acı değil mi?
Hı hı.
Ben de kırmızı geldi. Ben bakmadan seçiyorum.
Bakın bana şey çıktı.
Acı çıktı bana ya. Ama nane sanırım bu. Evet, nane çıktı. Nane çok acı değilmiş. Ama nane sakız gibi. Nane sakız gibi.
Yaşa be.
<laughs> Ne çıktı?
Elmalı çilekli çıktı. Bir daha bakalım.
Yani meyve.
Dur. Ha.
Yine yeşil mi?
Ne yeşil.
Bana da yine kırmızı çıktı. Değil mi? Yedik.
Bana çok acı geldi arkadaşlar.
Nane mi?
Hı hı.
Acı biber mi?
Nane nane.
Arkadaşlar acı biber çıktı. Acı biber çıktı. Suyu döktük. Evet, boş ver, çok dökülmedi. Sileriz. Dur silelim şöyle. Silelim. Hı. Mesaj geldi.
Arkadaşlar telefonun azıcık şarjı kaldı. Hemen bitirmemiz lazım videoyu.
Olsun. Aa, ben de suyumu bitireceğim sanırım. Ya ben çekiyorum. Ben hemen çek.
Ben de çekeyim. Elimden gözükmüyor. Gene naneliyse var ya, çok yanarım.
Yüzde kaç kalmış arkadaşlar bunun şarjı bakalım. Bakamıyoruz. Allah yuttum. Çiğneyemedim.
Nane.
Bana sanırım nane çıktı. Aynen. Nane çok acı değil değil mi?
Ama yandım.
<laughs> Ama yani ben kırmızı çektim böyle. Slime gibi.
Slime.
Slime slime.
Çakayım. Burada bir tane kalmış. Yaşa be, bir tane sarı kalmış. Onu da ben yiyeceğim.
Sarı mı kalmış?
Ve hep kırmızı. Kalkmıyorum.
Hep kırmızı kalmış. 4 tane kırmızı kalmış. Şimdi zaten 4 tane kırmızı kaldığı için aldım. Ya ben hep soru işaretini ters tutuyorum. Oh. <laughs>
<laughs>
Şöyle yapayım. No. Oğlum ağzını şap şup şap şup yap. Yapma yapma. Ayıp. Ha. Arkadaşlar bana
Yine çok acı çıkacak arkadaşlar. Gene.
acı biber çıktı.
Bana şimdi acı biber çıktı arkadaşlar.
Nasıl dökülüyor?
Acı biber.
Bakalım ne çıkacak. Oh. Son 2 tane kaldı. Arkadaşlar çok acı.
Bakın slime gibi yaptım arkadaşlar.
Tamam ye.
Bakın.
Aynen. Kırmızı.
Annem.
O su iç, su iç, su iç. Arkadaşlar Ali'ye troll yapacağım. Kesinlikle Ali duymuyor. Şimdi onun jelibonun içerisine şey koyacağım arkadaşlar. Acı biber sosu koyacağım. Sonra hemen yanacak. Kesinlikle Ali Burak duymadı.
Duydum. Evet.
Tamam. Ben yedim. Sen ye. Bitti.
Bitti. Arkadaşlar videomuz da bu kadardı.
Dur dur.
Herhalde. Herhalde.
Herhalde. Bana sanırım nane çıktı. Meyve de olabilir. Bilmiyorum şu an. Ama acı gibi geliyor. Sanırım nane çıktı. Acı biberden sonra tat alma duyularım değişti. <laughs> Ya oynama çocuğum.
Dur çek. Yanım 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 yanım.
Sadece su içebilirsin. Benim suyum bitti. Yupo challenge'larımız da bitti arkadaşlar. Gerçekten çok güzeldi. Evet arkadaşlar, siz de böyle challenge'lar yapabilirsiniz evde. Hazır karantina da var. Evde böyle
O suyunu içeceğim, ne yapayım?
dur bari bitiriş yapalım çocuğum.
Ama yandım.
Evde böyle challenge'lar yapabilirsiniz. Gel gel. Bitiriyorum videoyu şimdi.
Arkadaşlar like atmayı
Unutmayın. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir daha böyle challenge videoları istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz.